Ya bu ses ne ya? Ne oluyor burada? Cihangir sen bunu nereden aldın eve? Bu kız kim? Cihangir bu kız kim ya? Ay bir de değişik değişik danslar ediyorsunuz Cihangir beraber. E bu balerin cappuccino değil, kız kardeşim acaba? Evet, ben onun kız kardeşiyim. Hey yo hey yo, ben geldim. O şu anda düğünde olduğu için Cihangir'le eğlenmem için beni getirdi. Cihangir sen mi aldın bunu eve? Nereden aldın? Ben sana demedim mi oğlum yabancıları eve alma diye? Cihangir sana söylüyorum, niye aldın diyorum eve? Cihangir, yabancıları neden alıyorsun eve? Kız gelmiş salonun ortasında dans ediyor. Ay ben yabancı değilim. Balerina'nın kız kardeşiyim. Aa bilmiyorum, balerina da sevmezdim zaten. Onu da eve almıştı. Hadi canım, hadi evine git, evine git. Aa bak, bak bak hareketlere bak. Ay hareketlere bak Cihangir, bu balerin cappuccino'dan güzel oynuyor. Sen kimsin yavrucuğum, sen kimsin? Ben kupa kızım. Kupa kız böyle danslar eder. Uy, uy, uy. Cihangir, Cihangir. Ha, uf, şu kızı kovsana evden. Gitti evden de. Sen niye kapıyı açıyorsun? Cihangir. Ay Cihangir benim canımı acıttın. Atma bana onu ya. Of. Of Cihangir. Ay bu kız hiç durmuyor yerinde. Kız dursana yerinde. Aa hiç durmuyor kız. Başım döndü, dur. Cihangir. Ay ben. Ay gerçekten bayılacağım ben. Ben bu kızı nasıl yok edebilirim ya? Dur. En iyisi şu, şunu alayım ben. Şunun kupasına doldurayım. Gel buraya. Ya yapma ya. Gel buraya, gel gel gel. Ya yapma ya. Ay, Cihangir bırakın oyunu, yeter artık Cihangir. Oynamayı bırakır mısınız artık? Gerçekten sıkıldım. Ay yatak odamdan çıkar mısın? Bir de yatak odama girmişsin. Beni kovamazsın, ben gitmeyeceğim. Ben burayı çok sevdim. Ya bir balerin cappuccino, bir kız kardeşi, bir kuzeni. Ya git evden, gider misin? Hayır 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 gitmeyeceğim ya, kovamazsın beni. Kovamazsın, kovamazsın. Aa, ay Cihangir bana su getir. Ay ben hemen getiriyorum Nesrin, hemen getiriyorum sana su. Ay mutfak hangi taraftaydı ya? Cihangir bana su getir, bu kız yatak odama girmiş. Cihangir koş. Cihangir. Ay bir dakika dur ya. Gidemedim ya. Kapıyı bulamadım ya. Bu ev kocaman. Ay bekle bekle Nesrin, getiriyorum su. Bak koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Kız yaklaşma bana. Ay Allah'ım ya Rabbim. Ay bu da balerin cappuccino'nun kız kardeşiymiş. Cihangir sen ne yiyorsun? Ay bu da çiçek yiyor. Ay iyice bir tuhaf oldunuz Cihangir. Bak şu kızı kov buradan. Kış kış de.
Cihangir ben sana demiyorum bunları eve alma diye. O almadı ki beni, ben balkondan geldim. Balkondan mı geldim? Balkonu kilitlememiş miyiz biz ya? Ha, kilitlememişiz balkonu da. Evet kilitlem. Kız sen balkondan nasıl geldin? Ay nereye gitti bu kız? Cihangir. Kız gitmiş, nereye gitmiş? Bunu nereden aldın? Aa, ben getirdim onu, çiçek hediye olarak size getirdim. Nasıl, beğendiniz mi? Ay beğenmedik. Sen sus orada.
Anne çiçek yiyorum.
Ne yiyorsun? Allah'ım ya, bu da burada çiçek yiyor. Bırak çiçeği oğlum, ona hediye getirmiş kız. Ben getirdim, mutlu oldunuz mu? Kız sen yatak odamdan çıksana. Çık şuradan yatak odamdan, gel buraya. Ay geliyorum geliyorum geliyorum, dur ya, geldim ya. Of sen de var ya. Aa, hadi gel bir kahve içelim, kahveler benden. Ay kahve mahve içemem seninle ben. Ben seninle kahve falan içemem. Or- Ortalığın haline bak, ne yapmışsınız ortalığı? Ben yapmadım ki, Cihangir yaptı. Ben sadece dans yapıyorum. Dans da na nom da na na ram.
Çiçek yiyorum.
Oğlum çiçek yiyorsun da bu kız o... Babam bunu görürse var ya çok kızar bize. Tanımadığımız insanları eve almayın demedi mi baban?
Bunu yiyorum.
Ne yiyorsun? Ya bunu hediye olarak getirmiş.
Anne bunu yiyorum anne.
Oğlum bu yenilmez. Bu laylon lan, laylon bu. Bu yenilmez. Koy bunu. Bu yenilir mi hiç? Süs bu. Ay süs oğlum, süs bu. Neyse Nesrin, hadi gel kahve içelim. Mutfağın çok güzelmiş. Hadi gel şu şurayı kahve köşesi yapalım. Ah çok güzel mutfağın ya. İnanmıyorum. Azerbaycan'a hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulmadık yani. Sizden bir fırsat olamadı ki bir gezelim Azerbaycan'ı. Ya gel ben sana balkondan tanıtayım Azerbaycan'ı. Hadi gel balkona çıkalım. Nesrin hadi gel sana kahve hazırlıyorum. Hadi gel beraber kahve içelim. Hadi gel oturalım burada. Hadi gel muhabbet edelim birazcık. Ay Cihangir şu kızı kovar mısın artık? Gerçekten zıvanadan çıktı. Şimdi baban gelecek ve babam bu kızı görürse çok kızar bize. Balerinanın kız kardeşiymiş mi? Kuzeni miymiş ne? Çocuğum çekil. Sen de bunu yiyip yiyip durma. Ver şunu. Ver şunu Cihangir. Verir misin şunu Cihangir? Ver şunu diyorum anneciğim. Verir misin? Ver şunu. Aa, sana diyorum şu kızı kov diyorum. Kız orada baksana kahve yapmaya çalışıyor ya. Cihangir. Ay şimdi bak. Ay Nesrin çok kızıyorsun çocuğa ya. Hadi gel balkon keyfi yapalım birazcık. Gel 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 gel. Neyse Cihangir gel beraber çıkalım. Hayır hayır balkona çıkmayın çıkmayın. Hayır hayır Cihangir gel. Balkona çıkma gel. Gel.
Aa, baban geliyor. Cihangir baban geliyor. Ay bu kızı saklamamız lazım. Baban geliyor, aşağıda bize el salladı. Cihangir baban geliyor, o kızı saklamamız lazım. Bak orada. Koş koş gel, saklayalım o kızı, gel. Bekle bekle bekle. Ay şu terlikleri. Ay. Şimdi nereye saklayacağız biz bu kızı? Cihangir o kızı saklamamız lazım. Nereye saklayacağız? Gel bir yer bulalım. Ay kız seni saklamamız lazım. Babası geliyor diyorum sana. Kız balkondan çık git yürü. Balkondan gördük şimdi. El salladı bize. Ben gitmeyeceğim. Dans, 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 dans. Cihangir beni aldı. Ben gitmeyeceğim. Bu gece burada kalacağım sizle. Beraber kahve içeceğiz. Cihangir bak seni saklamayacağız. Cihangir kızı saklayacağız. Cihangir iyi saklan, sen saklan tamam. Of, şurayı kilitleyelim bari. Bütün kapıları kilitleyelim, dur. Bak bütün kapıları kilitliyorum ve seni kapıdan kovuyorum. Şimdi Murat geliyor. Bana kızar yabancıları eve aldım diye ya.
Anne.
Efendim?
Baba ne yiyor?
Baban geliyor işte. Bu kızın burada ne işi var? Bak salon ortasında dans ediyor. Hayır gitmeyeceğim ben ya. Bana ne ya, gitmeyeceğim. Ya tamam gidiyorum ya. Öf. Cihangir. Cihangir. Cihangir neredesin? Saklan saklan. Tamam sen de saklan hadi. Sak. Tamam baban geliyor, saklan. Ben o o o balerinanın kuzenimine onu onu şey kovup geliyorum. Bekle burada, tamam mı? Tamam beni bekle. Kovup geliyorum diyorum. Bekle beni. Bekle beni, baban geliyor. Baban baban. Şuraya falan saklan. Git şunun altına falan saklan, yürü. Ne bakayım, şuraya saklan ya da şuraya saklan. Cihangir oraya niye giriyorsun? Ben şu kızı kovup geliyorum, bekle. Ay hayatım sen mi geldin? Bir şey yapmıyoruz. Kız çabuk gitsene. Ko Aa, gitme. Tamam tamam Nesrin ben gidiyorum, sonra gelirim tamam mı? Ay git git sonra falan gelme sakın bir daha. Cihangir beni akşam yine gizli gizli alacak ve partileyeceğiz. Burada çok canı sıkılıyormuş Cihangir'in. Hay Cihangir'in canı manı sıkılmaz, git hadi. Ay Murat. Ay kimseyle konuşmuyorum.
Kimle konuşuyorsun bakayım sen?
Kimseyle konuşmuyorum. Hadi kaçtım.
Kim var orada? Kim var?
Hadi kaçtım ben.
Kim var oradaki kim?
Ay kaç. Ay, ay kaçtım, kimse yok. Kimse yok, kimse yok.
Göster bakayım kimmiş o?
Kimse yok, kimse yok. Tamam hadi ben gittim. Bay bay. Bay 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 bay. Gidiyorum ben. Hoşça kalın. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.